Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kesop ve 18. Bölge Birliği Başkanım, Sayın 18. Bölge Birliği Başkan Vekilim, Oda Başkanlarım, muhtarlarımız, kooperatifimizin kıymetli ortakları, değerli misafirlerimiz, 67. yaptığımız genel kurulumuza hoş geldiniz. Değerli ortaklarımız, yönetimimize ve kooperatifimize göstermiş olduğunuz güvene teşekkür ediyorum. Tosya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifimiz bölgemizde en üst limitli olan 225.000 TL kredi veren, %7 takibi olan başarılı bir kooperatiftir. Bu başarı yönetim ve siz değerli ortaklarımızın karşılıklı güveninin eseridir. Bu başarıyı birlikte devam ettirmek için siz değerli ortaklarımızın desteğini ve güvenini her zaman yanımızda hissettik. Ortaklarımıza hiçbir ayrım yapmadan hizmete devam etmek için kooperatif yönetimine tekrar aday olduk. Göstereceğiniz güvene ve desteğe layık olmak için şahsım ve kurullarım ile birlikte çalışacağız. Ve bu süreçte bizden desteğini esirgemeyen Merkez Birliği Başkanımız Sayın Abdülkadir Akgül'e ve 18. Bölge Birliği Başkanımız Dursun Ergin'e, Halk Bankası Tosya Şube Müdürümüz Mustafa Gençkal ve personeline desteklerinden dolayı teşekkür sunarız. Toplantımıza yoğun katılımlarınızdan dolayı siz değerli ortaklarımıza ve misafirlerimize teşekkür eder, şükranlarımı sunarım. Şimdi İstiklal Marşı ve saygı duruşu için ayağa davet ediyorum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun tütene son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim ancak. Ma kurban olayım ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gün bu şiddet bu celal sana olmaz öykünen. Kanlarımız sonra helal akıt, Teşekkür ediyorum. Kıymetli ortaklarımız, elimde bir önerge var. Başka önergesi olan var mı divan için? Olmadığına göre önergeyi okuyup tasviplerinize sunuyorum. Tosya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi'nin olağan genel kuruluna Tosya 27.7.2020 tarihinde Salı günü saat 11'de gerçekleştireceğimiz 67. Genel Kurul sevk ve idare etmek üzere aşağıdaki isimleri, şahısları teklif ediyoruz. Çok imzalı bir önerge.
Öncelikle genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Esnaf kefalet kooperatifleri özellikle küçük esnaf ve sanatkarlar için çok önem arz etmektedir. Önemi şurada, ulusal ve uluslararası sermayeyle rekabet etmekte güçlük çeken küçük esnaf ve sanatkarlara devletimizin normal kredi faizlerinin yarısını kendisi karşılaması, düşük faizli kredi alma imkanı buluyor. Dolayısıyla da rekabet gücünü az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi kooperatiflerimiz kendi konumuna göre 225 bin liraya kadar kredi verebiliyor. Şu an itibariyle de burada kullandırılan kredilerin kredi faizleri %9,5 kooperatifimizde. Bankalarda en düşük faiz %20 ve üzerinde, dolayısıyla en az yarı yarıya düşük faizli kredi kullanma imkanı var. Özellikle son 2 yıldır pandemi süreciyle alakalı değerlendirme yaptığımızda esnaf kefalet kooperatiflerimizin esnaflarımıza sağladığı birçok kolaylık ve avantajları var. Bunların sağlanmasında da özellikle alacakların genel kurulun bilgi ve onayına sunulması. 10. Kooperatif ana sözleşmesinin 66. maddesi değişikliğinin görüşülerek karara bağlanması. 11. Kooperatifimizin mülkiyetine geçen Harsat Mahallesi 5 ada 7 parselde kayıtlı arsa B, B, Ş.
Toplam 1 milyon 40 bin. SS Tosya Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi 2022 yılı tahmini bütçesi. Giderler, gelirler toplamı 959.100, giderler toplamı 959.100. SS Tosya Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi 2023 yıl tahmini bütçesi. Gelirler toplamı 1 milyon 55 bin, giderler.
Esnaf ve sanatkarlarımız için çok önemli. Bu konuda ben sizlerin huzurunda Tosya Belediye Başkanımıza bu gayretli çalışmalar için teşekkür ediyorum ve kendilerini de size hitap etmek için kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok değerli divan, değerli birlik başkanım, Ticaret İl Müdürümüz, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, tabii bir oda başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, Kastamonu'dan gelen değerli misafirlerimiz, bir belediye başkanı olarak değil, ben de bu kooperatifin bir ortağı olarak kürsüde bulunmak daha faydalıdır diye düşünüyorum. Öncelikle Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun Ali abi, bu kooperatifte emeği olan kıymetli insanlardan bir tanesi. Burada esnafımıza yardımcı olmak için bu görevlere talip olmuş, gecesini gündüzüne katmış, kendisinden, ailesinden, işinden, gücünden vakit ayırarak bir nebze de olsa katkı sağlamış ve ahirete intikal etmiş bütün abilerime Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara da sağlıklı ömürler nasip etsin inşallah Rabbim. Tabii esnaf ve Esnaf Kefalet Kooperatifimizin küçük esnafımıza vermiş olduğu desteği ben de ticaret yaptığım dönemlerde hissederek yaşadım. Bir nebze de olsa piyasada rekabet edebilmesi için, yapmış olduğu ticareti geliştirebilmesi için bu kooperatifimizin vermiş olduğu destekler çok kıymetli. İnşallah bu günleri de atlatırız. Kıymetli ve değerli esnafımızın daha güzel günlerde, daha güzel ticari faaliyetler yapabilmesini sağlayacak günlere de erişerek güzel ilçemizi her güzellikleriyle bir arada tutarak daha gelişmiş, daha güzel bir ilçe seviyesine getirmek için çaba sarf ederiz. Son olarak çok fazla da uzatmak istemiyorum. Aşağıda bizim de ilçemizde üretilen ürünlere, ilçemizde ticari faaliyet olarak işlenmiş ürünlere katkı sağlayabilmek, Tosya'mızın adını biraz daha duyurabilmek, bir fazla insana ulaşabilmek adına ve yıllardır Tosya'mızın hayali olan D100 Karayolu üzerinde bir fuar alanı gerçekleştirdik. Tabii bazı noktalarda eksikliklerimiz olabilir, bazı noktalarda problemli yapmış olduğumuz işler olabilir. Bu ilkini düzenlemiş olduğumuz bir etkinlik.
Bakacağız, inceleyeceğiz, istişare edeceğiz, yanlışlarımızı düzelterek daha ileriki yıllarda belki kalıcı olabilecek şekliyle çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bu aşamaya getirmemizde, fuar alanımızı bu aşamaya getirmemizde bizlere yardımcı olan, destek olan oda başkanlarımıza, vatandaşlarımıza, ticaretlerle uğraşan esnaflarımıza da çok teşekkür ediyorum. Rabbim birlik beraberliğimizi bozmasın. Şehrimize hayırlı hizmet etmek isteyenlerle beraber yol yürümeyi nasip etsin. Bu duygu ve düşüncelerle kooperatif yönetimimizi tebrik ediyorum. Bu 67. olağan genel kurulumuzun da hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın inşallah.
Başkanım, sizi göndermiyoruz. Bir kooperatifimizin düzenlemiş olduğu bir plaket töreni var. Plaket almak üzere belediye başkanımız burada. Vermek üzere de kooperatif başkanımız Mustafa Pazarcı. Buyurun başkanım. Belediye başkanımızı göndermiyoruz. Başkanım bir dakika. Mustafa Gencan plaket alacak olan. He? Halk Bankası Müdürümüz buyurun. Plaketi de Sayın Belediye Başkanımız siz takdim ediverin lütfen. Müdürümüze ve başkanıma teşekkür ediyorum. Buyurun. Yine plaket almak üzere Mustafa Özelmacı. Vermek üzere de Kastamonu Esnaf Kefalet Yöneticisi ve aynı zamanda Teşko'nun Başkanı Ahmet Selametoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun.
Plaket almak üzere Erol Bora'yı, vermek üzere de Sebzeciler ve Meyveciler Odası Başkanımız Yücel Gedi'yi davet ediyorum. Buyurun. Plaket almak üzere Adem Olgun'u buraya davet ediyorum. Vermek üzere de Madeni Eşya Odası Başkanı Fehmi Yılmaz'ı davet ediyorum. Buyurun.
Evet.
Yine plaket almak için Mustafa Pazarcı Başkanım. Vermek üzere de Kunduracılar Odası Başkanımız Mehmet Kalyoncuoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun.
Başkanım şöyle gelin. Evet. Maske maske. Evet. Bitti mi?
Başkanım, sizi bir bekletelim. Gündemimizin 18. maddesi dilek ve temenniler. Burada söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Olmadığına göre genel kurulu sonlandırıyorum. Cenab-ı Hak tekrar hayırlı uğurlu etsin inşallah.